Merhaba örgü dostlarım. Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok şık bir çeyizlik yelek çalışacağım arkadaşlar. Modelimizi ben simli angora'dan ördüm. Modelimizin arkası bu şekilde. Bu şekilde modelimizi ön yüzden hep yerleştireceğiz. Arka yüzümüzde düzümüzü düz, tersimizi ters öreceğiz arkadaşlar. İşlemlerimiz hep ön yüzde olacak. Modelimiz lastik isteyen bir model. Modelimiz 10 ilmek ve katlarından oluşuyor. Arasında ara ilmek yok görüldüğü üzere. Şurada da farklı bir model oluşturduğu için ama ben araya da şöyle kahve çekirdeği modeli koyarsam nasıl olur diye ayrıyetten bir de böyle çalıştım arkadaşlar. Bu sadece bu şekilde olup arada kahve çekirdeği olarak ya oldu. Yalnız bu modelimiz modelin içinden ayrıyetten bir değişik, sanki birbirinin devamı gibi çıkıyor. Ben de bunu da bir değişiklik olsun diye size hazırlamak istedim. Şimdi modelimi normal kalınlıkta bir iple öreceğim arkadaşlar. Altına haraşo ördüm lastik istediği için. Ben 23 ilmek başladım. 20 tane ilmek 2 model için ve 3 tane de kenar ilmeği olmak üzere. Şimdi modelimi yerleştirmeye başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum. 1, 2 tane düz ördüm. Şu iki ilmeği şu şekilde genişletip sağ tarafa yatacak şekilde bu şekilde kesiyoruz. Modelimizi sağa yatırmak için, yani kesimimizi yatırmak için. Şimdi ipimi doladım. Bir ters ördüm. İpimi doladım. Burada normal bir şekilde kesimimizi yapıyoruz. İki tane düz örüyorum. Arkadaşlar bir modelimiz bu kadar. Şimdi arada bir tane tersimiz var. İkinci modele geçiyorum. 1, 2 tane düz. Burada ilmeklerimizi bu şekilde gevşetip şöyle ilmeklerimizi sağa yatacak şekilde kesiyoruz.
Kestikten sonra bir doladım, bir ters ördüm, bir doladım. Burada direkt ilmeklerimiz zaten sola yatacağı için işlem yapmıyoruz. 1, 2 tane düz ördüm. Bir tersimiz ve kenar ilmeğimiz. Arkadaşlar ilk sıramız bu şekilde. Arka sırada düzümüzü düz, tersimizi ters örerek şişimizin başında buluşacağız. Ama ben size şöyle bir tüyo vereyim arkadaşlar. Tersleri düzleri kaçırmamak adına. Burada kenar ilmeğimizi aldıktan sonra bir düz örüyoruz. 4 tersimiz var. Yani 4 ters bir düz olarak modelimiz yerleşmiş olacak. Bu arttırdıklarımızı da ters örüyoruz. 4 ters bir düz. Düzleri düz, tersleri ters örerek şişimizin başında buluşalım. Evet arkadaşlar, arka sıramızı ördük. Şimdi şişimizin ön yüzündeyiz. Modelimiz hep ön yüzden devam edecek. Bir tersimiz var. Bir tane ördüm. Buradaki iki ilmeği tekrar sağa yatacak şekilde şu şekilde kestim. Bir doladım, bir ördüm. Buradaki tersimiz var. Bir ördüm, bir doladım. Buradaki kesimimizde normal bir değişiklik yapmıyoruz. Bir tane düzüm var. Bu aradaki tersimi ördüm. Bir ördüm, bir doladım. Şu iki ilmeği şu şekilde sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Bir ördüm. Bir tersim var. Bir ördüm. Şimdi buradan ipimi doladım. Pardon arkadaşlar, şurada ipimi dolamadım. Evet, kesimden sonra ipimi doluyorum. Burayı ördüm. Doladım. Normal kesimimizi yapıyoruz. Ve burada bir ipimiz, bir düzümüz kaldı. Tersimizi ördüm. Kenar ilmeği. Arkadaşlar modelimiz iki bölümden oluşuyor. 3 sıra ilk bölüm, 3 sıra ikinci bölüm olmak üzere. Arka sıramızda da düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bölümümüzün son sırasına geldim. Ters örüyorum.
Burada iki tane ilmeğim kaldı. Burada ilmeklerimizi yana yatırarak kesiyoruz. Şu şekilde. Şimdi burada ipimi doladım. 1, 2 tane düz. Bir tersim var. 1, 2 düz yaptım. Bir doladım ve bir kestim. Burası bir model. Şimdi ikinci model için tersimi ördüm. Şu ikisini ilmeklerimi yana yatacak şekilde kestim. İpimi doladım. 1, 2 tane ördüm. Burada tersim var. 1, 2 ördüm. Bir doladım ve bir kestim. Arkadaşlar fark ettiyseniz burada iki başlayarak buradan devam ettik ve burada sıfırladık ilmeklerimizi ve ajurlarımızı yana doğru yatırdık. Şimdi ilmek modelimizin ilk bölümü tamamladık arkadaşlar. Şimdi ön yüze geldiğimizde tekrar ikinci bölüm için buluşalım. Evet, şimdi modelimizin ikinci bölümüne geçelim. Tersimi ördüm. Burada bir ördüm, bir doladım, bir ördüm ve burada şöyle iki tane ilmeğimi bu şekilde kestim. İlmeklerimi sağa yatacak şekilde kestim. Ters ördüm. Tekrar ikisini birlikte kestim. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şimdi tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Burada tersten önceki iki ilmeğim var. Şu şekilde sağ tarafa yatacak şekilde kestim. Ters ilmeğim ve tekrar kestim. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Arkadaşlar ikinci bölümde de 3 düz sırada da aynı bu şekilde devam edip modelimizi tamamlayacağız. Ön yüzümüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ikinci bölümün ikinci sırasındayız. Aynı aşağıda yaptığımız gibi bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Burada ilmeklerimizi yana doğru açtık. Şimdi yukarı doğru uzatacağız arkadaşlar. Modelimizin mantığı bu yönde. Aynı şekilde ilmeklerimizi şu şekilde sağ yatacak şekilde kestim.
Bir ters örüyorum. Arkasından şu şekilde düz kestim. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Bu sırayı arkadaşlar aşağı alt sırada kaydırarak yaptık. Burada kaydırmadan devam ediyoruz. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Şu ikisini sağa yatacak şekilde kestim. Aradaki tersim var. Tekrar ikisini bir kestim, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Arkadaşlar mantığını kavradığımız zaman oldukça basit ve örnek içinden, model içinden model çıkan bir model. Bunu her türlü örgülerinizde örebilirsiniz. Tekrar ön yüzde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin son sırasındayız. Burada son 3 sırayı aynı şekilde devam edeceğiz. Tersimizi ördüm, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Ve bu ikisini sağa yatacak şekilde kestim. Arada tersim var. Tekrar ikisini şu şekilde topladım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. İkisini sağa yatacak şekilde şu şekilde topladım. Arada tersim var. İkisini topladım. Bir ördüm, bir doladım ve bir ördüm. Bu aradaki ters ilmeklerimizi unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi modeli bitirdikten sonra ilk başta başladığımız gibi iki tane düz örüyorduk, kesiyorduk, doluyorduk, ters örüyorduk. Yani sıfırdan başladığımız gibi tekrar modelimize devam edeceğiz. Burada örnek içinde örnek çıkıyor arkadaşlar. Gayet hoş oluyor. Aslında şurası bir model, burası bir model ama modelimiz bu şekilde akıp böyle sonsuzluk gibi devam edip gidiyor. Oldukça şık, güzel bir model arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfama ve Pinterest hesabıma da sizleri bekliyorum arkadaşlar.